Vatanımdır, vatanımdır, vatanım. Vatanı sevmeyen olmaz, vatanı sevmeyen inşan olmaz. Olsa da o şehrin olmaz. Ah, adadi bir kulp. Askerlerim! Şafak vakti, taarruza geçiyoruz. Hazırlanın! Evet. Evlatlarım, birbirinizle vedalaşın, helalleşin. Kardeşim... ...gedir de dönmemeyi var. Hakkını halal öyle. Helal olsun kardeşim. Sen de helal et. Halal olsun. Buyur oğul. Nergi sana? Böyle. Bu senin. Bu ne de? Oğlum. Sakarya'da şehit düştü anneciğim. Bu mektubu sana yazmıştı. Başın sağ olsun. <laughs> <laughs> Neden sağ olsun? Neden sağ olsun? Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun.